Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu arkamda duran Dreamcatcher birleşimleri duvar süsünü nasıl yaptığımı anlatacağım. Bu ismi kendim buldum. Bu sefer yapımının inanılmaz kolay olduğunu söyleyemiyorum. Ama kesinlikle 3-4 günlük çalışmanıza değecek bir şey olduğunu söylüyorum. Çünkü bence gerçekten çok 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 tatlı oldu. Aslında bunu inanılmaz kolay bir şeye çevirebilirsiniz. Bu kasnakların içindeki detayları, şu mesela kolaydı. Şu çok kolay, bu da çok kolay. Bu tarz şeyler yaparsanız çok çok daha kısa sürede bitirirsiniz. Öncelikle 8 tane kasnak kullandım ben. Bu kasnaklar birlikte satılıyor zaten. Ben Trendyol'dan aldım. Linkini ekleyeceğim. Daha sonra şu iç taraflarına çok çok ince silim diye geçiyor makrome ipleri kullandım. Onların da linkini ekleyeceğim. Alt kısmına da tarama ip kullandım. Milimetresini soracaksınız bana ama bilmiyorum. Büyük ihtimal 2,5-3 diye tahmin ediyorum. Çünkü üstünde yazmıyordu. Onun dışında bir de aralara jüt ip koydum ben. Boyut olarak da uzunluğu 130 santim kadar, genişliği de 110 santim kadar olması gerekiyor. İnşallah beğenirsiniz. Hepinizi çok çok öpüyorum. Ve şimdi başlayalım. Bu şekilde 8'li kasnak aldım ben. Bunları çoklu Dreamcatcher yapımına kullanacağım. Şu şekilde ufak kasnaklarım var. Bunlardan ortasına koyacağım. Ve 100 santim olarak kestiğim ipleri bunun etrafına dolamaya başlıyorum. Evet, bu şekilde 28 tane ipimi bağladım ben. Yan yana olan ikileri hep aynı şekilde düğüm atacağız. Ortadaki ikiyi sabit tuttum. Bunu bunların üstünden, bunu bunun da üstünden ve arkasından doladım. Şimdi tam tersini yapıyorum. Bu şekilde bir düğüm atıyorum. Bunu bütün sıraya yapacağız. Üçüncü tura geçiyorum. Üçüncü turda da aynı şekilde bir düğümle öteki düğümün ortasındaki iki ipi sabit tutuyorum ve yanlarındaki iplerle aynı düğümü atıyorum. Bunu gittiği yere kadar 3. 4. 5. 6. tur şeklinde devam edeceğiz. Düğümleri bitirdim ben. Birkaç sıra sıkı ördüm. Daha sonra hafif genişleterek düğümlerin arasını açarak ördüm. Onun dışında hiçbir farklılık yok. Şimdi buradaki ipleri sırayla şu aradan geçiriyorum. Şurada bir yuvarlak oluşturuyorum ve ikinci kez bu aradan geçiriyorum. Bu şekilde bütün ipleri düğüm atacağız.
Evet, bu şekilde bağladım. Bunları en son yapıştırıp keseceğim. Şimdilik bu şekilde bırakıyorum ve diğer kasnağa geçiyorum. Şu şekilde ipimi aldım elime. Bunu şuradan iki kere düğümümü atacağım. Şimdi bu ipi alıyorum. Şuradan bir yerden, herhangi bir yerden şu şekilde geçiriyorum. Bu şekilde bitirdim. İlk düğümüm, son düğümüm. Şimdi bu son attığım düğümü ilk düğümle ikinci düğümün ortasından geçiriyorum aynı şekilde. Şimdi diğer kasnağa geçerken 12 tane makrome düğümünü attım. Altısını bu tarafa ve altısını bu tarafa olacak şekilde makrome düğümlerini sabitleyeceğim. Şimdi bir diğer kasnağımıza başlarken toplam 16 tane ip kesmiş olmamız gerekiyor. Bu ipi herhangi bir tanesini alıyoruz. Ortasını şu şekilde aldım ben. Masaya koyuyorum. Şu ikisinin ortasından bir makrome düğümüyle bağlıyorum. İkinci ipi de buradan geçiriyorum. 8 tane ipi buraya geçirdik. Şimdi bunu ters çeviriyorum. Kalan ipleri buraya dolayacağım aynı şekilde. Evet, toplam 15 tane ipimizi bağladık bu şekilde. Şimdi şu yanlarda bıraktığımız iki ipi yavaş yavaş çekerek düğümlerin birleşmesini ve yuvarlak oluşmasını sağlıyoruz. Evet, şimdi halkamızı oluşturduk. Bunu ters çeviriyoruz. Şimdi dörder dörder alıp ortadaki ikiyi sabit tutup birinciyi ortadakilerin üstünden, sonuncuyu bunun da üstünden ve arkasından doluyorum. Daha sonra bunun tersini yapıyorum.
Evet, şimdi diğer kasnağa geçtik. Ben bunlara 13 tane ipi bağladım ve şu şekilde ters çeviriyorum. Tam ortadaki yani 7. ipi aldım ve şu şekilde örmeye başlayacağım. Tüm ipleri iki kere düğüm atıyorum. Elimdeki diğer mini kasnaklardan bir tanesine 30 tane ipimi makrome düğümüne attım. Evet, ilk turumuzu attık. Bu 5 örgüden bir tane üçgen oluşturacağım. İlk iki örgünün ortasındaki iki ipi sabit tutuyorum ve aynı düğümü atmaya başlıyorum. Şimdi bu üçgenin en başındaki ipi alıp buradan şuraya düğüm atmaya başlıyorum. Bütün ipleri sırayla iki kere ipin etrafından doluyorum.
Evet, şimdi son kasnağımıza geldik. Buna da 10 tane makrome düğümünü attım ve arkasını çeviriyorum aynı şekilde. Burada da her zaman yaptığımız gibi ortadaki ikiyi sabit tutup aynı düğümden atmaya başlayacağım. Sonuncu kasnağımızı da bağladık. Şu an bu şekilde gözüküyor. Şimdi bunları birbirlerine bağlamaya geçiyorum.